Arkadaşlar bugün Arıgüllerle birlikte patlayan cips oynuyoruz. Görüyorsunuz hepsi, bütün ekip karşıma dizilmiş. Beni yenmek için bekliyorlar. Bakalım hangilerini yenebileceğim, hangilerini yenileceğim. Sizler de benim hangilerini yenebileceğimi düşünüyorsanız yorumlara yazın bakalım kimleri yenebilirim. Şimdi Efe, Ece, bu Ayaz Bey de gelmiş. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz Arıgüller ekibi. Ay kalabalığız bayağı bir.
Wow!
Herkes,
Hoş
Arkadaşlar
herkes.
bulduk.
çok kalabalığız. Patlayan cips oyununu bilmeyen varsa arkadaşlar masada ikişer kişi oynayacağız. Bakın bir kişi bir kişi burada eşleşeceğiz. Her birimizin cipsleri olacak. Cipslerden üçer tanesine bomba koyacağız. Tamam mı? Arkadaşımızın bombalı cipsleri bulmasını sağlayacağız.
Bım bım bım.
Haydi bakalım şimdi ilk Ayaz'la eşleşelim. Ayaz uzun zamandır yoktun. Gel bakalım şuraya. Hop oturuyorum arkadaşlar. Şuraya oturdum. Ayaz da yanıma otursun. Sizler de eşleşin, tamam mı?
Hadi bakayım.
Kimlerle eşleştiğinizi söyleyin. Bakalım arkadaşlar şimdi cipsleri seçmem gerekiyor. Bombalı cipsleri seçeceğim. Buna koydum.
Ben geçiyorum. Benim yanıma kim gelirse.
Şuna koydum ve de şuna koydum. Bakalım Ayaz hangilerine koymuş ve hangimiz kazanacak.
Aha Ömer geldi.
Ayaz'ın tipine bak. Allah'ım. Seçiyorum. Benim sırammış. Şunu seçtim. İnşallah en başa koymamıştır. Yes arkadaşlar. Of o da güzel olanı seçti. Ee, şunu seçiyorum. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Hadi bakayım.
Patlamadım.
Ömer bu oyunda bir tık iyi bir tık.
Oley! <laughs> Yaşasın. Siz ne durumdasınız? Ayaz
Ah be.
Oh safe'im.
benim bir tane patlayanımı buldu. Şunu seçiyorum. Oley be! Oh be buldum. Anam o da normal bir
Çok iyi.
Derin bumun bir tanesini buldu.
tane buldu.
Ben de onunkinin bir tanesini buldum.
Siz derim. Ben de bir tane buldum şu an. Ee, Ayaz'la bir bir eşitiz. Ayaz of, sıra bende.
Ya artık ya.
Şunu yiyeceğim. Yes yes.
Çok iyi.
Oh güvendeyim. Ayaz da güvenli olanı seçti.
Lan nasıl? Ya nasıl nasıl?
Güvenlisin.
Allah'ım hayır. Yes güvendeyim.
Çok iyi.
Hadi bakalım Ayaz da güvende.
Oh ben de güvenliyim.
Şu sıradan yiyeyim bir tane de.
Gittim.
Ah bu sıraya koymuş. Hayır. İki oldum. Ayaz da iki oldu. Bu arada güvensiz
Gittim.
Bum.
olanı seçti.
Gittim yani. Net gittim.
Şunu seçiyorum.
Gitmedim. Gitmedim.
Ah hayır.
Yes.
No. <laughs> Yenildim arkadaşlar.
Doğrusunu seçersem kazanacağım. Doğrusunu seçersem kazanacağım.
Sizler ne durumdasınız? Bakayım Efe. Efe, Efe doğrusu seçerse kazanacakmış. Efe iki ikiler. Ana Efe'lerin iki iki şu an.
Bir dakika.
Bakalım.
Hayır. Hadi hangisi acaba?
Doğrusunu seçerse kazanacaksın.
Ah, ee, bence ee, bence her zaman sağ daha fazla seçtiği için Ömer bence sol.
Hadi bakalım. Efe'ninki bayağı bir rekabetli geçiyor.
Bence net sol.
Hadi bakalım. Allah'ım çok merak ediyorum.
Yes. Hadi. Hadi.
Ee, o yanlışını seçerse, evet Ömer yanlışını seçerse şu an Efe kazanıyor arkadaşlar.
Yanlışını seç. Yanlışını seç. Hadi. Hadi.
Bakalım. Aa, doğrusunu seçti.
<laughs>
Efe patlayan Efe oldu.
Ya.
<laughs> Kazanan Ömer. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Burada da kim var? Beyza ile Bilgoş eşleşmişler. Beyza ile Bilgoş.
Hmm.
Oo, Beyza'nın iki tane patlamış. Bilgo'nun bir tane. Ve kazanan Bilge oldu gözümün önünde. Güzeldi Ece.
Kim kazandı?
Burada Ece ile şey Rüya tekrar yapmışlar herhalde. Yeniden başlamışlar. Arkadaşlar benimle yarışmak isteyen ikinci kişi ay şey bile eşleşsin benimle.
İlk başta derin oldum.
Gelin bakalım. İkinci kim yarışmak istiyor Ayaz dışında? Bilgoş!
Hı?
Benimle yarışmak isteyen ikinci kişi Bilgoş oldu.
Bilgos.
Şimdi herkesle yarışacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Hepinizle yarışacağım. Bilgoş için şöyle, şöyle ve şöyle koyuyorum. Bu sefer şansımı böyle denedim. Acaba onu koy. Şuradan başlayalım gene.
Ayaz naneyi yedi.
Ay Allah'ım çok korkuyorum. Bilge de aynı şeyden başladı. Şimdi sonra şunu seçiyorum arkadaşlar. Bakalım patlayacak mıyım? Patladım. Olamaz. Ana. Bilge he. O zaman şöyle bir strateji yapalım. Ay inanmıyorum, o da onu. Ya yok artık, onu bulma imkanı imkansız yani. Nasıl yani ya? Nasıl yani ya? Bakın arkadaşlar yedim yiyor.
Aha.
Bir taktik buldum. İnşallah işe yarar. İnşallah işe yarar. O bu sefer yemedi. Bu sefer yemedi.
Bum bum bum.
Taktik bu sefer yemedi vallahi. Allah'ım.
Ya yanlışını seçtim ya. A, doğru.
Of, bir tane seçti sadece ya. Nasıl böyle bir tane seçmiş olabilir ya? Ay patlamadım çok şükür. O da patlamadı. Hep patlamayanları seçiyor.
Bum.
Ay bu yan yana mı koydu acaba?
Hayır.
Keşke bunu seçmeseydim.
Ya bunu seçmemek istememiştim ya.
Oh.
Ha.
Çok iyi.
Hayır, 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 hayır.
Ayaz genellikle şunu seçmiyor.
Allah. Of, Bilge bulamıyor ya arkadaşlar. Hep ben buldum ya.
Çok iyi ve win'i aldık.
Böyle bir şey olamaz ya. Patladım ya.
Tamam.
Patladım ya. Patladım ya.
Bum.
Patladım ya. Allah, tam Efe'ye bakacaktım kim şey diye patlayacak diye.
Kazandım.
Efe kazandı o sırada. Güzel. Ben kazanamadım arkadaşlar. Yine Bilge beni yedi. Burada bakayım çok az kalmış Beyza ile Ömer'in. Şimdi ben tekrar oturuyorum. Yanıma kim kaparsa oynamayanlardan. Ana İlknur kaptı. Oynamayanlardan İlknur. Hadi bakalım başlıyoruz İlknur. Aa, İlknur şeyleri gingerbread ağaçlarını seçmiş. Yani zencefilli kurabiye ağaçlarını seçmiş. Şimdi şöyle, şöyle ve şöyle koyuyorum bu sefer. Bakalım şansıma. Üf, çok kötü yarıştım arkadaşlar ya. Biraz like atın da kazanayım diyecektim. Daha başlar başlamaz like attınız demek ki. Çünkü şeyliği yedi İlknur hemen. Allah ben de yedim. Nasıl ilk seferde tutturduk İlknur ya? Bu kadar şeyin içinde nasıl ilk seferde tutturduk bilemiyorum yani.
Ha.
Şunu yiyeceğim. Allah be, yok artık. İkinci seferde ikinciyi tutturdum. Yok yok, böyle bir şans yok. İmkansız yani. İmkansız ötesi. Bu değildir herhalde, değil mi?
Demir'e de aynısı oldu. İşte bu.
Of, çok şükür. Çok şükür. Şunu diyeyim bakayım bu sefer de. Oy çok şükür.
Gel bir el daha gel.
Şu sıradan hiç seçmemişim. Şu olsun. Ay oh be. Sıyırdım sıyırdım sıyırdım. Çok iyi gittim. Ee, iki tane burada, iki tane şurada, iki tane şurada var.
O Aleyna İlknur acaba kim kazanacak?
Ee, çok fena, çok fena. Ece gelip bizi seyret Ece. Bitirdiysen sen. Yes. İlknur bir tane daha şeyli yedi. Allah'ım. Hangisini alsam? Allah'ın dediği olur. Allah.
Yes.
Aleyna mı?
Yes, çok şükür.
Uy.
İlknur mu?
Ay.
Aleyna bum.
Ya hayır ya. Oradan gözüküyor muydu İlknur'un seçtiği? Ama gözükse bana söylersin.
Hayır, hissettim.
Şimdi arkadaşlar üçte sıfır yaptım.
Hissettim, hissettim.
Korkunç, üçte sıfır. Ece hissediyor. Ece gel otur bakalım yanıma. Ah, Rüya geldi. Artık öbür tura. Şimdi Rüya ile oynayalım bakalım. Rüyacığım.
Tamam.
Başlayalım bakalım. Aha, bakalım Rüya'nın da cipsleri var. Ben de o patlayan cipslerimi cips olarak seçtim zaten. Daha iyi oluyor.
İşte bu.
Şunu, şunu, bir de şunu seçiyorum. İnşallah güzel şey olmuş olur.
Bir de Ömer'le atalım.
Ee, şundan başlıyorum yemeğe.
<chuckles> Aleyna, Aleyna.
He, ne oldu?
Ben starter pack aldım. Baksana benim eşyalara.
Tamam, şu an bakamıyorum oyunda olduğum için. Oyundan sonra çıkışta bakayım, tamam mı? Hemen Ece'nin eşyalarına bakalım arkadaşlar. Ece neler almış. Bir de para kazanamıyorum ki ben şey olsun. Ee, eşya alayım.
Ya yuh.
Ah, bir tane buldum bile arkadaşlar. Allah'tan ilk, İlknur'daki gibi ilk seferde bulmadım. Şuradan bir tane yiyeyim. Oh, sıyırdım. Şurada dörtlü duruyor. Şuradan bir tane yemem lazım.
İkisinde de bumu buldum ya.
Şunu yiyeceğim. Ece ben de geçen sefer öyle olmuştum.
Abi, abi ne?
Ya şey hiçbir tanesini bulamadı. Böyle bir şans yok.
Üç turda üç bum yedim.
Eee, şunların ikisini de şu şuysa şu boş.
Bir tane yemesi lazım artık. Görüyor mudur nedir? Bilmiyorum ki. Daha bir tane bile yemedi. İmkansız yani.
Şununla şunu düşünmüştüm şu.
Of, şunu yiyeceğim.
Ya tam tersiymiş ya.
Ah, bum oldum. Ah, çok büyük risk. Sonunda bir tane buldu.
Hadi.
Allah'ın dediği olur. İnşallah bu değildir. Aa, hayır ya arkadaşlar, bugün aşırı şanssızım.
Yine.
Sıfır kazancım var ya.
Hadi.
Çok kötü şanssızım. Gel bakalım sıradaki. Oturuyorum. Sırada Derin var.
Aleyna eşyalarıma bak.
Aa, unuttum. Bir dakika, leave diyelim iki dakika.
Ya.
Şimdi Derin senle oynayacağım. Ece'nin eşyalarına bakacaktık. Neredesin Ece? Ece nerede? Ece nerede? Ya şuradaymış. Hemen gidelim. Neler aldın böyle Ece? Aa, pizza almışsın. Güzel. Çok da severim ha arkadaşlar.
İşte bu. Tuvaletim bir de. on dokuz Robux Aleyna.
Çok güzel. Tuvaletin de güzel. on dokuz Robux mu? Ben de alayım mı arkadaşlar? Starter pack şurada on dokuz Robux'a. Tuvalet, altın tuvalet beş yüz para. Alayım bakayım ya. Ben de alayım, durun.
Ömer'i yendim.
Hemen. Ya aldım arkadaşlar. Bakın sizin için alıyorum. Benim de bir tuvaletim olsun. Benim de tuvaletim olsun. Benim de şey pizzam olsun. Nereden alıyorum? Shop. Ne Ece?
Hmm.
Ee, nereden giyeceğim? Dur bakayım. Shop'tan. Food. Heh, pizzamı seçtim. Şeylerden de o altın tuvalet.
Aleyna seçmeye gerek yok. Direkt seçiyor.
Tamam. Explosion. Patlamalarda da boom. Aa, değişik patlamalar var. Aa. Aa, bakayım.
Bu spinden geliyormuş bu. Şununla patlatalım bakalım. Aha. Aha, güzel güzel patlamalar varmış Ece. Tamam, biraz daha para biriktireyim. Tamam, şimdi Derin'le yarışacağım.
Evet.
Derin'e söz vermiştim. Yarışalım bakalım Derin'le. Derin bak, benim altın tuvaletim var. Bak gördün mü? Aa, Derin'de de şey varmış. Yılbaşı açtığı şeyli.
Ana!
Şöyle, şöyle, şöyle koyacağım.
Ana!
Şuraya koymak istemiştim ama yanlış oldu.
Ben de açacağım ya bir tane.
Oh, ilk seferde buldu. Harika. Harika.
Aleyna, İlknur'la galiba bir tane kalacak.
Efendim? Ben de ilk seferde buldum. Yani
Aleyna galiba İlknur'la bir bir kalıyor.
e, şey, ne kadar şanssızız. Sen de ilk seferde buldun, ben de ilk seferde buldum. Sen ikinci seferde buldun. Ah tövbe yarabbim, ikinci iki. Yok artık. Üçte de bulursan şoka gireceğim yani. E, Ece, biz ikide iki patlayan bulduk. Ben üçte üç patlayan buldum. Bu bir rekor arkadaşlar. Şey, altın tuvalet bana hiç yaramadı.
Evet.
Üçte üç insan patlayan mı bulur ya? Gel bakalım Demir. Hop.
Aleyna, ne oldu biliyor musun?
Evet. Ne oldu?
İlknur'la bana son bir tane bir tane kaldı. Ben de İlknur'un son bumu, İlknur'da benim son bumum vardı.
Evet. Ay Ece. O zaman ilk olan
Hadi bakayım.
Play.
kaybetmiştir. Şimdi arkadaşlar Arıgiller'den yarıştığım kişileri gördünüz. Ben gene ilk de vurdum. Bugün asla benim şansım yok. Asla şansım yok. Bugün çok şanssız bir günümdeyim. Allah'ım. Ay ikincide ikincini buldum. Sanki benim önüme koymuşlar Ece. Yani yok böyle bir şey. Şunu da yiyeyim bakayım. Üçte üç bulsaydım şey e, rekor kıracaktım. E, çabuk bulma rekoru. Şunu yiyeyim. Aha. Of çok şükür.
Yine bum bulup bum bulup bum bulup duruyor.
Vallahi ya bum bulma rekoru kırdım ya. Yok arkadaşlar, kimseye karşı kazanamadım bugün. Gerçekten. Ay ağlayacağım, oturacağım. Ağlama Aleyna yazın yorumlara. Yoksa ağlayacağım. Geçiyorum. Sırada yarışmayan birisi gelsin bakalım. Ömer. Haydi bakalım Ömer. Yarışalım. Şimdi. Oo, Ömer'i nereye koysam acaba? Bu sefer bir çılgınlık yapıp şöyle şöyle ve şöyle koyacağım. Haydi bakalım. Oha.
Hmm.
Seçiyorum. Seçtim. Ah be, bulmuş. Şunu seçtim. Oley be, yaşasın.
Hah.
Şimdi bunu seçtim.
Haydi ya.
Pizza da çok güzel ha. Sucuklu en sevdiğim. Ben gene iki tane buldum. Yani imkanı yok ya. İmkanı yok ya.
Ya olamaz ya. Kesin öleceğim.
İmkanı yok ya. İmkanı yok ya.
Net patlayacağım.
Hı-hı, bir tane buldu çok şükür. Ama ben hala iki tane bulduğum için. Ah be, aga be.
İşte bu!
Efe, o kadar şanssız günümdeyim ki. Allah'ım ya Rabbim, hiç kazanamadım yani, böyle bir şey yok. Dur bakalım hangi şanssızı kazanacağım.
Aleyna gel bir de seni yeneyim.
Gel sen benimle yarışmadın mı? Gel. Yarışmadık mı biz? Yarışalım mı?
Yarışmadım galiba.
Tamam. Hadi bakalım.
Yarışalım.
Yarışalım. Şöyle.
Şöyle ve şöyle koydum. Haydi bakalım arkadaşlar. Efe niye kırmızıyı seçtin? Bombalar belli olmuyor. Hop.
Doğru la. <chuckles>
<laughs> Şunu yedim. Pikachu. Oh canlar değilsin. Oh. Şunu yedim.
Ya.
Bir goşa bak.
Ya.
<laughs> Yeneceğim adam Efe miymiş acaba diyeceğim de. Göreceğiz bakalım şimdi. Şunu da yiyeyim. Bigoş'la yarışmıştım ben galiba. Yes arkadaşlar.
Herkes bumu aynı yere koyuyor
Ya, oh, o!
Saf Safo Efe'yi yendim arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bir şeyimi Efe'den kazandım.
<unintelligible>
Teşekkürler Efe. <laughs> Yarışmayan kim kaldı? Gelin arkadaşlar.
Ya, önemli değil de niye niye böyle oldu bu?
Yarışmadığım kim kaldıysa gelsin. Ayos, Ayos sen yarışmadık mı? Yarıştık ya. Ömer senle yarıştık ya. Allah Allah. Yarışmayan gelsin. Ece gel.
Benimle yarışmadın.
Evet gel kızım gel. Bir de Nur
Bir tane daha
Şu anda Bigoş'la
var sanki.
sandık açıyorum.
yarışıyorum.
Tamam bakayım. Aa, bu arada leave diyeyim de gideyim Ece'ye bakayım. Hemen.
Ya, bu ne ya?
Rüya yarışmış mıydık? Yarıştık değil mi? Arkadaşlar siz yazın bakalım yorumlara. Kimlerle yarıştım, kimlerle yarışmadım.
Bilge ile o kadar relaksız ki arkadaşlar.
Bilge ile Ece nerede? Şuradalar. Yanlış taraftayım. Gidiyorum. Az kalmış. Oyunları bitmek üzere.
Hmm.
Hı hı. Oo, bumlar patlayıp patlayıp duruyor. Burada da iki iki. Burası da iki iki. Bakalım Ece mi Bilge mi? İlknur mu? Derin mi? Ece Gattü. Bakayım burada da İlknur gidici mi?
Yaptım.
Yok. Bakıyorum. Derin yedi. Oo, son ikiye üç.
Gel Aleyna gel.
Dur Ece şurayı çok merak ettim.
Aleyna.
Geliyorum. Geliyorum Ece bir dakika. Şuradan kim gidecek çok merak ettim. Aha Derin. Gitti. <laughs> Evet Ececiğim yarışalım hadi. Şimdi. Oo, senin de pizzan var, benim de pizzam var.
Pizzalar pizzalar.
Pizza ortaklığı. <coughs> Hop şöyle koyalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım Ecoş.
Haydi bakalım başla.
Ee, şundan başlayayım.
Başla.
Başladım başladım.
Bum.
Ya of ya ilk de de bu mu bulunurmuş arkadaş?
Ben de bundan başlayayım.
Bam. <laughs> Ben de şunu yiyeyim.
Allah!
Köşe.
Safe.
Of be çok şükür.
Buna da gelirse oyunu bırakıyorum.
Safe. Şuradan bir tane yiyeyim.
Heh.
Safe.
Oh be. Sen de safe yedin. Şuradan hiç yememişim. Şurayı alıyorum.
Safe.
Çok iyi.
Oh be. Senin de safe. Şu. Ay, ay patlayacak gibi.
Safe.
Oh çok şükür.
Ya!
Ece de safe. Şu. Aha. Bu mu?
Safe.
Oh be. Oh Ece bumladı.
Boom.
Şunu alıyorum.
Safe.
Oh çok şükür. Bam! <laughs> Arkadaşlar iki kazancımın ikisi de Efe ile Ece'ye karşı oldu ya.
Ya.
Diğer bütün ekibe yenildim ama. Bakayım burada oynamadığım biri mi var? Bakayım. Bakayım. Dur kız yerinde adını okuyamıyorum. Yerinde dur. Heh.
Ha.
Beyza. Beyza ile oynadım mı ben? Sen oynadın mı Beyza? Oynadıysam zıpla. Oynamadı diyor. Gel oynayalım. Şimdi oynamadığım kimseler varsa gelsinler arkadaşlar. Hop. Hemen oturdum.
Heh.
Gel yanıma. Kız Beyzoş dur sen değil. Beyzoş oturacak. <laughs> Tamamdır. Haydi bakalım Beyzoş başlayalım.
Şimdi Beyzoş için seçiyorum arkadaşlar. Şunu, şunu ve de şunu seçtim. İnşallah o da ona göre seçmiştir. Hemen yemeye başladım.
Ya biliyordum ya.
Hemen Allah be, ilk seferinde buldum gene. Bakın Efe ile Ece dışındaki herkese yeniliyorum arkadaşlar. Bugün gerçekten de şey, hani gel, görebiliyor olsak bile bile yeniliyor diyeceğim ama göremiyoruz. Kimse göremiyor. Kimse bana tüyo veremiyor. Allah'tan o da bir tane yedi. Şunu da ye, hemen koydum. Hop.
Ya Yaz bana win farmlıyor ya. Win farmlıyor harbiden.
<laughs> Güzel. Oh be arkadaşlar, patlamadım. Bakalım Beyza hangisini seçecek? Yes.
Bu bir şaka gibi.
Güzel. Bumu seçti. Şunu seçiyorum ben de. Oh, bumlamadım. Bakalım Beyza'ya yenilecek miyim? Beyza mı beni yenecek? Seç bakalım Beyzoş. Bir tane seçmen gerekiyor. Ha, Beyza hala seçmedi. Nur da bizi izlemeye geldi. Arkadaşlar gelin Beyza'yla baş... Beyza şu an seçemezse kendi kendine ölecek. altı saniyesi kaldı. beş, dört, üç, iki, bir ve... Aha yedi, son anda yedi. Son anda yedi arkadaşlar. Ee, hangisi? Sizin için seçiyorum. Bunu yedim.
Ya net bu bomba.
Kim? Oh, kurtuldum.
Hadi.
Bu sırada hiç yokmuş demek ki.
üç olduğunu düşünüyorum o yüzden bu.
Haydi bakalım Beyza. Seç bir tanesini ye. Seç, seç, seç. Seçti. Of, tüh. Bunu şeyliği seçmedi arkadaşlar. Bunu yiyorum.
Haş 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 haş.
Evet, yine Beyza'nın sırası. Güzel. Hadi, hadi. Oh, yine bumluyu seçmedi. Bunu seçiyorum.
Şu o zaman.
Patladım mı? Oley, patlamadım.
Çis.
Hadi, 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 hadi.
Ya bu ne? Bende niye bu cips var?
Ah, yine bumluyu seçmedi.
Dedemi atalım.
Ee, şunu seçiyorum. Bumlayacak mıyım? Oo, bumlamadım.
Abi neden herkes şurayı seçiyor?
Bunu seçtim. Yes. Beyza'nın şansı daha yüksek, ölme şansı ve yaşasın. üç oldum arkadaşlar. üç yüz puan daha kazandım.
Relax.
Yarışmadım, kimse kalmadı mı? Herkes toparlansın bakayım önüme. Yanıma gelin, yanıma, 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 yanıma. Toparlan bakayım. Herkesle yarıştı mı?
Biz maçtayız, hemen geliyoruz.
Tamam, bakayım bir. Ömer'le yarıştım arkadaşlar. Demir'le, Efe'yle, İlknur'la. Nur'la yarıştım mı? Nur'la yarışmadım ben. Gel Nur. Nur'la yarışmadık ya. Haksızlık olmasın. Gel Nur. Gel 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 gel. Hemen Nur'la da yarışalım arkadaşlar. Nur'la yarışmamışız. Hop. Tamamdır. Şöyle, şöyle ve şöyle koydum.
Pizza.
Acaba o bana nasıl koydu? Bir de aynı koymuş oluyormuşuz. Kısmet. Şunu yiyorum. Şunu. Aa, daha koyamadı mı? Aa, Nur.
Met.
Senin sıran. Ye. Ay, ben de onu yiyecektim. Ya bak bak, gıcıklık olsun diye şey yaptığı şeyi yemiş. Ha, bir daha senin orada yediğini yer miyim ben? Yemem. Şunu yiyeceğim kız. Heh. Kandırıkçılık mı yaptı acaba?
Ee,
Hadi.
şunu yiyeyim. Oh ah.
Ya bırakıyorum ya.
Tuh. Tüh nasıl da şey oldu ya. Şansa bak.
iki sıfırdan üç iki yenildim ya.
<chuckles>
Ee, şu önümden bir tane yiyeyim. Herhalde bum yoktur. Oh be. Ee, şurada bir üçlü var. Şunu alıyorum. Ee, oh. Oh sıyırdım. Şunu yiyorum. İnşallah bu değildir. Yes. Bir tane mi de mi tutturmaz insan ya? Şansa bak ya. Oley.
Ya bir oyuncu hep mi ortayı yapar
Yok artık ya. Yok artık ya.
Haydi.
ya?
Yok artık. Bir tanesini bile yemedi ya.
Hep mi ortaya bomba yapar ya?
Bu kadar şans olmaz ya.
Hep mi ortaya bomba yapar ya?
Çok şükür bir tane yedi.
Pardon, biraz sinirlendim.
Çok şükür bir tane yedi. Allah'ım önümdeki değildir. İnşallah önümdeki değildir.
Bum.
Bomlayacak gibiyim ama bomlamadım.
Aleyna sende bir bum, Nur'da iki.
Evet.
İyi.
Aa, Nur'un geri kalanlar bum. Aleyna diğerini de safe yapman lazım. Nur şimdi bum yiyecek. Diğerini de safe yaparsan Nur
Oynamıyorum.
Kazan.
kaybeder.
Evet.
Ama eğer
Allah'ım. Şimdi
Oynamıyorum.
Nuriko sen yanlışını yersen
burada arkadaşlar çok önemli bir noktaya geldik. Bu mu bu mu? Bu mu bu mu arkadaşlar? Bu bir numara, bu iki numara. Yorumlara yazın. Bunu mu seçin, bunu mu?
Nuriko mu?
Ayana net sol. Ayana net bir.
Aleyna mı?
Net sol bir. Net.
Efe'yi dinledim arkadaşlar.
Bak bana güven.
Bum.
Yes!
Aa!
<laughs> Yaşasın. İyi ki sana güvenmişim Efe. Teşekkür ederim Efe. Allah'ım. Ben de yorumlara bakacağım arkadaşlar.
İşte bu.
Sizler hangisini seçtiniz? Biri mi iki mi seçtiniz bakacağım. O zaman sizlere de güvenmiş olacağım. Biri seçmiş olduysanız. Ay çok güzeldi be. Oh be. Çok şükür. Şimdi Ece gel bir de şuradaki şeyde yarışalım sizinle. Efe ile Ece. Sizi şey yapmıştım ya. Bu mu çoklu olandı? Hop.
Aynen öyle.
Okey.
Buydu değil mi?
Hayır bu azlı olan.
Ha, azlı olan pardon gel.
Bu?
Ece.
Toplu olan nerede ya?
Şuraya gel, şuraya otur.
Ha yok bunda galiba dört tane seçiyorduk ya da bilmiyorum.
Aa, Bigoş geldi. Bunda dört tane seçiyorduk. Deneyelim. Fark etmez. Bigoş gel annem. Heh, tamamdır.
Bilge çık.
Bilge çık. <laughs> Tamam Ece, Bigoş fark etmez. Seçelim hadi Ece. Dört tane mi seçiyoruz bunda?
Aynı boyut ya.
Dört tane mi seçeceğiz?
Galiba evet.
Bakayım.
Şöyle. Aa yo.
Aynı. Aa.
O tur gitmiş. Üç tane vardı bir turda. Üç tane bum vardı. Bu normal tur.
Allah Allah. Ne güzeldi ya. Ece neyse
Ye.
He.
hadi bakalım. Yiyeyim pardon.
Normal turda zaten üç tur var, üç bomba var.
Heh. Aha.
Herkes burayı seçiyor. Ay, ya neden herkes orayı seçiyor? Başka bir yer seçin.
<laughs> Aha ben de bulmadım. Ya sen niye orayı seçtin?
Ne bileyim ben.
<laughs>
Haritayı neden su-, du-, görünmez duvar koymamış? Aşağı atıyor beni. Her neyse. Bir tane daha kasa açtım hadi.
Bım değil.
Bum değil çok şükür. Çok şükür.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Allah'ım bumlayacakmışım gibi bir his var içimde.
Bım değil.
Hangisini alsam acaba ya? Uf. Şunu alıyorum.
Bım.
Bumladım. Ah.
Ay yes, Ece bumlamadı. Şunu yiyeyim ben de.
Oy.
Oh bumlamadım. Ee, şunu yiyeceğim. Oh bumlamadım.
Bunu yiyeceğim.
Korkuyorum. Şunu yiyeceğim. Bumlayacağım sanki. <laughs> Aha.
Bam!
Aa, şimdi yes dersem ne oluyor? Kaç Robux istiyor? dokuz Robux istiyor. Bana ne ya? Ne yapacağım onu tutup da arkadaşlar? Bir dakika. iki bin dört yüz param birikmiş. Gelin bir şeyler harcayalım. Şuradan explosion alacağım. iki bin, e, on sekiz bin bakayım.
Hımm.
iki bine çeviriyorum bir tane. Explosion güzel bir şey gelsin. Aa yeşil yeşil ışık geldi bana. Gördünüz mü? Ben şuradan alayım da şeyden.
Yeşil ışık. Bana da böyle sarı bir şey geldi.
Yeşil ışık. Bakayım şey var mı? Aa iki tane spinim var. Oh be, hemen spinimi de çevireyim. Aa bir x spin geldi. Bir şey olmamış oldu yani. Hemencecik bir daha çevirelim. Keşke on x falan spin gelmiş olsa. Bana hep ikide bir de spin geliyor.
iki x cash. on beş dakikada iki x cash.
İki katı. Aa gene geldi ya.
Ya keşke ice cream gelseydi.
Bana takıldı. Sürekli spin geliyor. Spin, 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 spin. Ah. Oh be, on beş dakikalığına iki katı para geldi. O da iyidir. Ya güzel bir şey gelsin Allah'ım lütfen. O kadar şanssızım ki zaten.
Bana da aynısı geldi.
üç yüz para geldi. Gorgeous Halo yazan gelseydi o güzel olurdu bence. Değil mi? Şimdi bakayım bir dakika.
Evet.
Mükemmel olurdu ya.
Shop'tan şeyi takacağım. Shop'tan Explosion'lardan Green Lightning. Hop onu taktım çünkü bana bir tane şey gelmişti. Hemen biriyle oynayalım. Gel Efe şuradan. Bakalım yeşil patlama nasıl oluyor. Efoş, Efoş gelsin.
Ne?
Gel Efe. Ortadayım. Aha.
Ben de neredesin?
Allah'ım bir sen hariç herkes oturdu Efe.
Neredesin? E, Bilgos.
Bir goş oturmuş. Tamam ayrıldı gel. Ana başka birisi oturdu benim yerime.
Geldim.
Dur şuraya oturalım bari.
Dur neredesin?
Buradayım.
Ayna gel.
Buradayım buradayım gel.
Heh.
Tamamdır. Yeşil patlamamın nasıl olduğunu merak ediyorum.
Hazır mısın Ayna?
Koltuğunu değiştirmiş.
Ben seçtim bile.
Şuna bak ya.
Gene mi kırmızı ya Efe?
Seçtim bile.
Şöyle ve de şöyle koyuyorum arkadaşlar. Ben de yedim bile.
Pardon Ayna.
Bakalım patlama nasıl olacak? Efe patlayan bir şey seçerse. <laughs> Yeşil patlamayı denedik hemen Efe. Sayende yeşil patlama oldu.
Ya.
Ana ben de bak. Görüyor musunuz? Efe'nin patlaması sarı. Benim yeni aldığım patlama yeşil. Bütün paramı ona verdim. Şunu da yiyeyim. Bakayım. Uaa, güzeldi.
Ya.
Şunu yiyeceğim.
Niye ben patlıyanı ötleyeceğim?
Patlama lütfen.
Patlamaya bıraktım.
Heh. Şunu yiyeceğim. Oh patlamadım. Efe şeyleri hangisini koyduğumu unuttum ve sende belli olmuyor.
Hadi.
Bum! Yaşasın patladı.
Ya ama.
Aga be. Allah ben de patladım.
Hadi.
Of şunu alacağım.
Kazanacağım.
Hadi. Hadi.
Ya. <laughs> Öldüm arkadaşlar ya. Son tur kazansaydım güzel olurdu bence ya. Keşke kazansaydım. Toparlanın bakalım ekip. Gelin yanıma. Koşun koşun arkadaşlar.
Toparlanalım.
Bu tür oyunların devamının gelmesini istiyorsunuz. Yorumlara mutlaka mutlaka yazın. Bir de Ece'nin kanalında dönerci videosunun harika yeni bir troll bölümü geldi. Onu da mutlaka bugün izlerseniz harika olur. Gidip bayılacaksınız eminim. Bizler de sizlerden bol bol like bekliyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.